Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, hepiniz komik videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, biliyorsunuz ki çok çok uzun zamandır komik montaj çekemiyordum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün komik montaj videosu izleyeceğiz arkadaşlar. Gülmekten belki gülmekten yırtılacağız arkadaşlarım. Yani bu tarz daha fazla video istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu süper beğeni yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun, videomuzu da açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlarım. Hazırsanız başlayalım arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu tarz video istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi bakalım sallanıyor sallanıyor. Sesini kısayım biraz arkadaşlarım. Aha. Aha. Uy. Kafasını dıldı arkadaşım yumurta. Bu kim? O? Hı? Oha. Ne bu? O. Belli gitti arkadaşlar. Biz güme dedik. O neydi? Sakın. Sakın sakın. Uf. Oha. Sen ne yapıyorsun? Bu ne desin gidiyor diyecektim. <laughs> Deliler ya. Aha. O ne? Ne yapacak acaba bu? Arkadaşlar şimdi bu ne yapacakmış bakalım bu. Karga da mı? Hani karga arkadaşlarım. Aha. O ne? Ve tersin gidiyor. Ayaklarından sürüyor. Bu ne yapıyor? Vay deli vay. Aha. Uf. Kafasına arkadaşlar. Aha yıkılmış. Ne yapıyorsun? Vay. Yırttı arkadaşlar, yırttı. <laughs> Adam gitti oraya. Ah. Aba. İnsansız. Pasta gitti, pasta gitti arkadaşlar. Aha. Ne yapıyor bu? Uy. <laughs> Bir şey oldu ya. Manyak. Vah. Gitti. Velmegi. Sen ne yapıyorsun? Sen bunu durabilir misin? Sen bunu duyabilir misin? Yıkıldı arkadaşlar. Bu ne yapıyor? <laughs> Manyak ya. Sen ne yapıyorsun? Ne şimdi bir şey demek istemiyorum. Aha sıkıştırar. <laughs> Maşallah nasıl bir şeyse artık. Siz ne izlemediniz? Oha. Dört kişiler. Ama bir tane gitti. Bir tane gitti. Üç gitti. Dördüncü. Aha yıkılmadı. Ne yıkılacak da. Oha oha oha. Bir tane kamera gelecek dedim. Aynen kamera geldi. Aha. Oy popo gitti. Uf, yüz şey takası yüzüncü vurdu. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Manyak herif. Ah gitti arkadaşlar. Oha. <laughs> O ne lan? Ah. <laughs> Şuna ayakta duramıyor. Oha. Oha. O ne? Onu toplar mı arkadaşlar? Onu nasıl toplar? Oha. Ne yapacak? <laughs> Domuna attı arkadaşlar. Oha. O neymiş?
Video for a chance to win huge prizes. More details in the comment below.
Evet arkadaşlar şimdi bu neymiş? Hop. Oha. Z taşıma hiç. Ay. Oha. <laughs> Bütün vurdu arkadaşlar bir tane. Oo. Ah sırtı gitti. Kedi. Kedicik ne yapıyorsun orada? Kutum çekiyorum. Ah. Uf gitti bile arkadaşlar, belli gitti. Oha. Döküşüm binmiş ona. Oha. Oha. Ah. <laughs> Küpe bak. Sen ne yapıyorsun? Aha. Ah. <laughs> Adam yemeğini yiyecekti arkadaşlar. Sakın. Sakın. Sakın düşme diyecektim. Düştü gitti adam. Sen nesin? Oha. Avu uçurdu arkadaşlar genelde. Popo gitti. Aha çölde. Oha.
Sen ne yapıyorsun? Aa. Böcek vardı karşı gene karşı galiba. Adam soyunduracak arkadaşlar. Aa, bunu ne yapıyor? 3 tane köpekler. Aha bir şey bakıyorlar. Ne dalmışlar bunlar? 3 tane köpekler. <laughs> Birine bakıyor arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun amca? Oha. Oha ne? Sakın düşme diyecektim. Yapma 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 yapma. Oha. 4 kişi arkadaşlar. Bu ne büyümüş? Neymiş? Nereye gidiyor bu, nereye gidiyor? Oo. Of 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 of. Sen neymişsin? Teyze ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Sen oha yapıştı. Aha. Güzel gidiyordu. Yıkıldı. Aha adam poposu gözüküyor arkadaşlar. Ne yapacaksın? Ayakta duramıyor. Aynen. <laughs> Şakası. Oha. Onu bilmezsin be. Sen ne yapıyorsun? O ne anlamadım şimdi, ne oldu buna? Merdiven inemedim mi o? Suyu da su. Oha. Ne yapıyorsun be? Neden bir yapıyorsunuz? O nedir? Oha. Fare mi o arkadaşlarım? Oha. Uf. Çene gitti arkadaşlar galiba. Ah. Ah dizi gitti. Mutlu çalışıyor. <laughs> Mutlu çalışıyor arkadaşlar. Aha. Hadi canım sakın ha. Arkadaşlar bu ölüm gereksi var burada arkadaşlar. Arkadaşlar kayacak gibi gözüküyorum arkadaşlar, korkuyorum. Bir şey olmaz inşallah diyorum. Yani burası ama güzel yer arkadaşlar, güzel yermiş. Güzel yermiş. Sen ne yapıyorsun? Annesi koyuyor. Oha. Oy bu. Ana kay gidiyor. Kokamadı. <laughs> Bu nasıl iş? Oha. <laughs> Daha ayaklı ayağı da. Aha. O ne yapıyor? Su demiş gibi. Aynen. Oha. Popa gitti arkadaşlar. Amca. Dayı ne yapıyorsun dayı? <laughs> Hatta binene de arkadaşlar binemedi.
O gitmem, düşüyorsun zaten, düşüyorsun. Gitmezsin. Uy. Çenem diye umarım geldi. O ne? Sincap mı? Sincap'a bak. Sen ne yapıyorsun? O düşecek, bir şey düşecek arkadaşlar. Galiba bir şey düşecek. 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 Manyak herif düşecek, düşecek. Bu da gülüyor arkadaşlar. Tittik. Ben geldim. Oha. <laughs> Adam yüzünü kapatıyor. Sen ne yapıyorsun? Uy. O ne? Oha, oha, boğulmuştum arkadaşlar burada olsam. Sen ne yapıyorsunuz? Sizler ne yapıyorsunuz? Oha. Oha. Öndeki kazandı. Siyahlı. Oo. Acaba bunu ben de bilmek istiyorum. Bu nasıl bir şey arkadaşlarım? Bu nasıl bir şey? Oha. <laughs> Manyak herif. Evet arkadaşlarım. Bölümümüzün sonuna geldi arkadaşlar. İzlediğiniz elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Çok güzel güzel arkadaşlar. Güzel şeyler, güzel anlar vardı arkadaşlar. Bu videoyu süper beğeni yazmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla video, daha fazla bu tarz video istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Bildirim zili de açmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanalı büyüsün arkadaşlar. İnşallah. Sizin desteğinizle Allah'ın yardımıyla inşallah. İnşallah arkadaşlarım. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Bildirim zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Beni de unutmayın arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.